Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bu videoda <clears throat> sizlerle birlikte <clears throat> e, din kültüründe test çözeceğiz. Burada konular var. <clears throat> Günlük hayattaki dini ifadeleri çözelim. Testi çözmeye başlayalım. Selam vermek ile ilgili yukarıdaki hangisi yanlıştır? İyi niyet dostluk ifadesidir. Evet. İletişimin ilk adımıdır. Evet. İnsanlar arasında güvensizlik oluşturmak yanlış. İşaretledik. <clears throat> Yeni. Allahümme salli ala Muhammedin. Verilen dua hangisini? Salavat arkadaşlar. Böyle hangisi yanlıştır? İlk ahlaki yönde eğitimin verildiği yerdir. Aile yanlış. Ailemiz bizim hayatımız tarzımızla etkilidir. Evet. Bize davranış, ahlak konularında desteği yoktur. Bu yanlış. Ve bu da yanlış arkadaşlar. İsterseniz videoyu durdurup kendiniz çözüp sonra benim çözdüğümden cevabınızı alabilirsiniz. Buranın cevabı arkadaşlar anne ve baba. <clears throat> Yavaş yavaş geçiyorum. Yapılması sakıncalıdır. Kitap okumak sakıncalı değildir. Yalan söylemek bayağı sakıncalıdır. Oyun oynamak ve çok yemek yemek sakıncalı değildir. Bu bir anda bayağı yemek ama biraz görgü kurallarına aykırıdır. Yalan söylemek ama sakıncalıdır bu sorunun cevabı olarak. Ailemiz bizlere kalacak en güzel miras aşağıdakilerden hangisidir? Güzel ahlaktır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çocukların aile sorumluluklarından biri değildir? Kardeşlerine destek çıkmak evet. Anne ve babaya saygılı olmak evet. Akrabalarına destek olmak evet, ancak ailelerine maddi anlamda, maddi demek para demek arkadaşlar. Anlamda yardımcı olmak değil. Anne baba birbirlerine hangisi yapmaması gerekir? Çünkü çocuklar baba büyüklerine örnek alırlar. Tabii ki de arkadaşlar bunun cevabı <clears throat> sorunlar karşısında konuşmak yerine küsmek. Kur'an-ı Kerim'in son suresi nedir? Kevser suresi en kısa suresidir. Fatiha başlangıç, Nas suresidir. Evet arkadaşlar. Toplumu oluşturan en küçük ailedir. Biraz daha hayat bilgisine yönelikti bu soru. Hangisi farklı bir durum? Siz tekrar söylüyorum, durup şey yapabilirsiniz. Durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Oruç tutmak bunun cevabı. Ailedir tabii ki. Hangi e, ifadelerden hangisi ailemiz bizim mutlu olmamızı ister? Evet. Yanlış ifade. İster. Ailemiz bizim hani manevi bir katkısı yoktur. Manevi arkadaşlar e, destek verme gibi bir şey. Ama ailemiz daima bizim yanımızdadır. Helal haram bunun cevabı. Tek bir bunlardan biri değildir.
E, arkadaşlar namaz baş, namaza başlamadan önce sen, söylenir, söylenir. Evet, tekbir Allahu Ekber'dir. Kurban Bayramı günlerinde de söylenir. Ezan sözlerinde de başta dört kere söylenir. Ancak Hazreti Peygamber'in adı anılınca, yani Hazreti Muhammed'in adı anılınca sallallahu aleyhi ve sellem söylenir arkadaşlar. Ondan dolayı Hazreti Peygamber'in adı. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah deriz. Estağfurullah. Bak. Burada özet tanımından bahsediliyor arkadaşlar. Evet. Burada metin görülüyor zaten. Allah'ım sen tüm eksikliklerden uzaksın. Puan iki. Arkadaşlar e, testimiz bitti. Sonuçları alalım. E, tebrikler, sınavı tamamladınız. Verilen bin iki yüz saniye içerisinden iki yüz on saniye kullanarak sınavı tamamladınız. Toplam yirmi soru üzerinden yirmi doğru ve sıfır yanlış cevap bulunmaktadır. Hakkınızdaki düşüncem mükemmel puan. Testleri testleri çöz nokta com ekibi olarak sizi tebrik ederiz. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hepsi doğru. Hızlıca sorulara bir bakıyoruz. Durdurup tekrar çözebilirsiniz. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olunuz. Bildirimlerin tümünü açınız. Lütfen. Soruları gösteriyorum sizlere tekrardan. Tekrardan görmek isterseniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.